Halime, bak seni bir arkadaşımla tanıştıracağım.
Defol pislik herif!
Abi sakin ol. Ben hemen işi halleder gelirim, merak etme.
Terslik mi var? Ne oluyor böyle?
Yok abi bir terslik, vallahi yok. Sen bir dakika bekle, ben hemen işi bitiririm. Tamam mı abi? Hadi. Bana bak ulan, ne yaptığını zannediyorsun sen? Şimdi paşa paşa gideceksin o adamın yanına.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin diyorum lan sana!
Gitmeyeceğim hayvan!
Gideceksin!
Gitmeyeceğim!
Gideceksin diyorum! Tamam mı? Gideceksin! Gideceksin dedim sana! Gebertirim lan seni he! Gebertirim! Yürü! Yürü! Yürü Allah'ın belası kadın! Yürü! Güzellikle olmazsa zorla! Yürü! Yürü! Adamla gitmiş! Ulan benim dediğim olacak! Başka birine yatıracağım lan seni! Başka birine yatıracağım!